Bugün bu ses kaydı bir dönüşüm niyetiyle burada. Belki sen de hayatının bir döneminde bazı borçlar biriktirdin. Belki o borçlar artık sana yük gibi geliyor. Şimdi birlikte derin bir nefes alalım ve kaydın başında kendimize şu cümleyi fısıldayalım. Evet, bu borçları ben yarattım. Ve şimdi onları kolaylıkla serbest bırakmaya niyet ediyorum. Her borcun ardında tamamlanmamış bir öğrenme, bir farkındalık var. Bu farkındalık şimdi sana açılıyor. Kendine şöyle söyle. Borçlarımı sevinçle kapatabileceğim yeni yollarım var. Para artık bana sadece sorumluluklar için değil, kutlamalar için de geliyor. Parayla yeni bir ilişki kuruyorum. Parayla barışıyorum. Şimdi tüm borçlarını bir ışık topu gibi hayal et. İçlerinden geçen derslerin sana ulaşmasına izin ver ve şefkatle gülümse. Ve şöyle söyle. Artık özgürsünüz. Hepinize teşekkür ederim. Evrenin bolluğu sana akıyor. Ve sen bu bolluğu almaya niyet et. Bugün bu niyetinle bir adım at. Belki minik bir tutar ödeme yap. Belki kendine bir ödül al. Belki de hayatını dönüştürecek bambaşka bir şey yap. Ama en önemlisi artık paraya güvenmeyi seç. Parayla yepyeni bir sayfa açmaya niyet et. Ve kendine hep şunu hatırlat. Bu kez beni şaşırtacak kadar güzel olacak her şey.
Sevgiyle kal lütfen. Işığın parıl parıl parlasın.